Alabilirsin. Bak şurada şeyin içerisinde de var. Civan perçemin onlar da gerçi kesildi herhalde ama. Ha bak şunları şu şekilde alabilirsiniz.
Üstüne koy. Üstüne koy abla. Yok yok, üstüne koy.
Şöyle alalım. Ben Serap Şimşek, Banazlıyım. Sivas'ın Banaz köyünde doğdum. Ankara'da yaşıyorum. Şunlar sarı kantaron. Bizim dağların yamaçlarında yetişiyor. Genelde Temmuz aylarında oluyor. Bunlar tabii birçok faydası var. Bu altın otu. Bunu zaten aktarlarda falan da bilirsiniz. Sarı kantaronu da bilirsiniz. Bunun yağını yaparlar. Özellikle yanıklara ve yara tedavisine çok iyi geldiği söyleniyor. Bunu tabii her yerde bulabilirsiniz ama bunu işte saf zeytinyağının içine doldurabildiğiniz kadar dolduruyorsunuz. Bunun ağzını kapatıp 40 gün güneşte beklemesi gerekiyor. Daha sonra 40 gün sonra zaten bunun süzdükten sonra onun yağını özellikle yanıklara, yaralara falan, çünkü yaralara da özellikle iyileştirici özelliği olduğu söyleniyor yanıklara. Hatta yanık izlerini de kaybettiği söyleniyor. Orada kullanabilirsiniz. Ondan sonra diğer köylerde biz duyduğum kadarıyla prostat, özellikle erkekler için prostatlara falan da prostata iyi geldiği söyleniyor. Çünkü bunu kullanıp da tedavi <laughs> görenler olmuş diğer köylerde. Onun dışında mesela antidepresan özelliği de var bunun. Rahatlatıcı, özellikle mesela uyku sorunları olanların gece yatarken bunu zaten normal ıhlamur demler gibi sıcak suyun, kaynamış sıcak suyun içerisinde 10 dakika bekletiyorsunuz. Daha sonra süzüp suyunu içiyorsunuz. Günde bir veya iki tane.
Evet.
Bunu dediğim gibi gece yatarken rahatlatıcı özelliği de varmış. Özellikle uyku problemi olanlar için. Onun dışında eklem ağrılarına ve romatizma ağrılarına falan da çok iyi geldiği söyleniyor. Bir de mesela yine bizim burada kullanan köylerimizden duyduğum kadarıyla bunu yine çayını mide ağrısına falan da iyi geldiği söyleniyor. Daha birçok özelliği de var zaten. Bunu internetten de açıp sarı kantaron diye baktığınız zaman orada birçok özelliğini de yine okuyabilirsiniz, görebilirsiniz yani. Bu civan perçemi. Bu civan perçemi de yine dağlarda çok rahat bulabilirsiniz. Bunu tabii ben yapraklarını şeylerini koparttığım için şu şekilde zaten. Düz bir şekilde gözüküyor. Bu da özellikle kadın hastalıklarında falan çok faydalı olduğu söyleniyor. Adet söktürücü özelliği, miyomları temizleme özelliği falan bulunuyor bunların da.
Yine dağlarda, kırlarda çok rahat buralarda bulabilirsiniz. Diğer yörelerde bilmiyorum ne kadar var ama bu da yine birçok faydası var ama benim bildiğim özelliği yine kadınların, bayanların özellikle kullandığı bir ot. Kadın hastalıklarına falan iyi geldiği söyleniyor.
Peki hangi aylarda topluyorsunuz?
Yani bunu şu anda zaten Temmuz ayında falan çıkıyor bunlar. Sarı kantaron. Şu anda hala var, toplanabilir. Ama daha sonra herhalde belirli bir Ağustos'un ortasına kadar falan yine bulunabilir diye düşünüyorum. Bunlar şu anda yine var. Bu civan perçemi de yine şu anda Temmuz aylarında falan, Haziran, Temmuz aylarında mevcut. Ama özellikle Temmuz, Ağustos'ta sıkça bulabilirsiniz hepsinde. Altın otun da yine aynı şekilde. Bu tam aslında tam açmamış ama biraz daha açıyor bunlar. Daha sarı çiçek haline dönüşüyor yani. Dediğim gibi bunları Temmuz, Ağustos aylarında rahatça bunları toplayıp zaten bunları özellikle sarı çiçek kısımlarını alıyorlar. Yani yapraklarından da yine şey yapabilirsiniz ama özellikle sarı çiçek kısımlarını alıp bunları değerlendiriyorlar. Dediğim gibi zeytinyağının içerisinde ne kadar isterseniz o şekilde kullanabilirsiniz.